Örtme.
Beyefendi.
O benim 60 yıllık dostum. Diyeceklerimi yüzü soğumadan diyeyim. Bırak kızım. Nereye gidiyorsun? Ha? Beni böyle kolsuz kanatsız bırakmak var mıydı? Dalyan. Gidişin de adın gibi oldu. Bana evlat acısı çektirmemek için gelmişsin göğsünü Orhan'ıma. Şimdi şu anda canımdan can verebilsem, gözünü açsan, gittiğin yoldan dönsen, kibarım desen, duy feryadımı da dön geri. Koma beni bu acıyla.